Merhaba arkadaşlar, keyifli izlemeler. Şurada motor çalışıyor. Şöyle yapayım. Dereden alıyor suyu ve burası kimin yeri derseniz, burası annemin yeri. Şu an annem de orada çalışıyor. Orada asmalıklar var. Üzüm yok, sadece asma var. Hortum nereye gidiyor? Hortum şuradan tabii uca kadar gidiyor. Onun durduğu yere. Oradan böyle yavaş yavaş böyle böyle ve en son burası, bir de burada ve bir de burası, bir de şu gördüğünüz gibi dün, dün çiçek vardı, bugün çiçek yok galiba. Aşılandı bu ve tam genel olarak alayım. İşte burası. Şurası annemin yeri. Şurada su motoru ve bizim de çay. Burası. Aşağıda da bizim en boruların devamı. Oradan böyle geliyor ve motora geliyor. Buradan da dediğim gibi gidiyor işte başa kadar. Buradan da ve bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.